Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün arabanın içindeyiz. Ee, arabayla bir uzun yola çıkacağız Allah nasip ederse. Şimdi yola çıkıyoruz. Yaklaşık bin yedi yüz kilometre.
Şimdi buraya koyuyor. Herkese buraya var.
Yaklaşık bin sekiz yüz kilometre Siirt'ten Balıkesir'e gidiyoruz.
Sonra ay bunun içindeyiz.
Yaklaşık bin yedi yüz kilometre e, Siirt'ten, Siirt'ten Balıkesir'e gideceğiz.
Yani yangısı bir muyumete
Şimdi kilometreyi sıfırlayalım. Lastiklerimiz iyi. Şurayı sıfırlayalım. E, arabamız e, iki bin on beş model Opel Astra bir dört turbo otomatik. E, bakalım uzun yolda ne yakacak. Daha önce aynı arabanın manueli vardı. Ben de beş senedir kullanıyordum. O beş buçuk altı litre arası yakıyordu. Bakalım bu ne kadar yakacak.
ay korku beni.
Bakacağız. Ara ara yine ara ara yine video çekerim. Bu arada bin yedi yüz kilometre gidiyoruz. Tek şoförüm. İki tane de çocuğumuz var. Allah bağışlasın. Biri iki yaşında, biri iki aylık. Ee, bakalım
Bir ayı, bir kaban, bir kanlı.
çocuklarla yolculuk nasıl olacak. Ara ara yine görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Ee, Diyarbakır'dayız şu an. Saat beşte yola çıkmıştık. Şu an saat yediyi biraz geçiyor. yüz seksen kilometre geldik Siirt'ten. Diyarbakır'da niye durduk? Ee, salgın dolayısıyla hiçbir yerde yemek yememeye çalışıyoruz. Dolayısıyla arkamda görüyorsanız eğer BİM var. BİM'e gittik. Ee, biraz işte dilimlenmiş salam, peynir, bir de e, sandviç ekmeği aldım. Bir de meyve suyu. Onlarla bir akşam yemeği yiyeceğiz. Ee, toplandığımız için evimizde taşıyoruz biz. Dolayısıyla önce de yol için bir hazırlık yapamadık. Dolayısıyla yolda bu şekilde halletmeye çalışacağız. Şimdi akşam yemeğini yersek eğer kahvaltıya kadar bir sıkıntı yok zaten. Abur cubur atıştırmalık takılırız. Normalde arabayı Siirt'te yıkamıştım. Şöyle göstereyim.
Bir saniye. Siirt'te yıkamıştım arabayı. Fakat Batman'da e, çamur yağdı resmen. Araba bir, bir, biraz battı. Hem de durmuşken ön camı falan da sileyim dedim. Camları da sileyim dedim. E, aslında pis arabayla yolculuk yapmayı sevmiyorum. Ama böyle denk geldi. Sıkıntı yok. Yolda da yıkatmak istemiyorum açıkçası. Uğraşmak da istemiyorum. Camları temiz olsun yeter şu an için. Şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda tekrar görüşürüz. Ee, bu arada bin yedi yüz kilometre dört senedir gidip geliyorum ben bu yolu. Yaklaşık yirmi yirmi iki saat falan sürüyor. Yani on sekizde yirmi iki saat sürüyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Gidiş performansınıza göre, durup durmamanıza göre. Biz bir yarım saattir buradayız. Akşam yemeğini yiyip devam edeceğiz inşallah. Çocuklar uyursa da gece çok fazla durmayı düşünmüyoruz açıkçası. O yüzden de biraz akşamüstü çıktık yola. Çocukları uyutup çocuklar uyurken yol almaya çalışacağız. Allah nasip ederse. Şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi eşyalarımızı top, eşyalarımızı da taşıdık. Dolayısıyla dün gece e, toplam üç saat uyuyabildim. Bakalım dayanabildiğimiz yere kadar, çok fazla zorlamanın bir anlamı yok. Uykum gelirse bir iki saat uyurum. Ondan sonra devam ederim. İlerleyen zamanlarda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Ee, şu an otobana girdik. Şanlıurfa'dayız. Daha doğrusu Şanlıurfa'dan otobana girdik. Park Bedesten'de durdum. Saat şu an on buçuk. Ee, üç yüz yetmiş beş kilometre oldu çıkalı. Yaklaşık beş saattir yoldayız. İşte bir saat bir yemek yedik. Bir buçuk saat falan dinlendik biraz. Çocukları oyalamaya çalıştık. Ee, şimdi bir ağrı kesici içtim. Biraz belim ağrıyor. O yüzden durduk. Şimdi devam edeceğiz. İnşallah bakalım ee, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Ee, yalnız hava çok sıcak. Şu an e, otuz iki derece gösteriyor. Ee, dediğim gibi saat on buçuk, hala klima açık. Bilmiyorum, ilerlerde inşallah biraz serinler. Bakalım ileride tekrar görüşürüz.
Merhaba, saat dört yirmi. Ee, Siirt'ten çıkalı yedi yüz yirmi beş kilometre olmuş. Şu an Adana'dan çıktık. Bir, bir buçuk saat kadar bir uyudum Adana'ya girmeden önce. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Bundan sonrası için durmayı planlamıyorum. Ama belli olmaz tabii, yine uy-, uyku bastırırsa dururuz. Bundan sonrası, e, Ankara. Güzergahla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. E, Siirt, Batman, Diyarbakır, Antep, Urfa, e, Ad-, Osmaniye, Adana, Adana'dan sonra Aksaray, Aksaray'dan sonra Ankara, Eskişehir, Bursa, Balıkesir gidiyorum. dört senedir buradan gidiyorum. Ee, daha kısa yollar var. Fakat en rahatı bu olduğu için ben buradan gitmeyi tercih ediyorum. Öyle, şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Ee, saat dokuz şu an. Siirt'ten çıktık. bin elli kilometre olmuş Siirt'ten çıkalı. Şu an Şerefli Koçhisar'dayız. Ee, Adana'ya gelmeden önce bir, bir buçuk saat uyumuştum. Adana'dan sonra bu yolu bilen varsa bu yol çok düz yani. yüz elli iki yüz kilometre düz, hiç viraj yok, bir şey yok. Orada yine biraz uykum geldi. Bir iki saatte Aksaray'a girmeden uyudum. Ee, şimdi devam ediyoruz bakalım. Şu an Şerefli Koçhisar'ın girişindeyiz. Ee, dediğim gibi devam edeceğiz. Yakıt tüketimini falan en son hepsini, e, bakarız beraber. Şu an altı nokta iki falan gösteriyor ama gece klima sürekli açıktı. Yani Antep, Urfa, Adana oralarda gece üçte otuz beş derece falandı. Yani böyle felaket sıcak ve böyle boğucu bir hava vardı. O bizi biraz zorladı. Şimdilik bu kadar. Devam edelim bakalım, ileride tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Balıkesir'e geldik çok şükür. bin yedi yüz elli kilometre oldu toplam. Ee, vakit olarak da yirmi üç saat sürdü. Bunun üç saatini, üç buçuk saatini uyuduk. Şöyle bir Adana'ya girmeden bir buçuk saat uyudum. Sonra devam ettim. Ondan sonra Aksaray'a girmeden biraz uykum geldi. Bir iki saatte orada uyudum. Onun dışında uyumadık. Ee, çocuklar da çok bir sıkıntı çıkarmadı çok şükür. Onun için çok fazla durmamız gerekmedi. Yani yol kısmı bin yedi yüz elli kilometre. yirmi saat sürdü. İşte on dokuz buçuk saat falan sürdü. üç saatte, üç buçuk saatte uyuduk. Öyle bu yolculuğumuzu da çok şükür kazasız belasız bitirdik. Bundan sonra birkaç video arabada gelecek. Ee, abimin arabasının biraz işleri var. Bundan sonraki videoda o olur. Onlarda görüşürüz tekrar. İzlediğiniz için teşekkürler.